Çok fazla konu varken neden ben? Ben çok kendi halinde yaşayan bir insanım. Biraz beni salın. <laughs> Bu kadar basit. Ben kendi halinde, kendi dünyasında yaşayan bir insanım. Bunları çok hak ettiğimi düşünmüyorum. Her konuda bu kadar zarar vermek için uğraşılması doğru değil. Kimseye doğru değil. Çok saldırgan olmaya başladı her şey. İnsanların özellerine girilmesi, bu kadar nefret söylemi. O yüzden bence bizim hepimizin bir kendine gelmesi gerek.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Siyah gülün gizemi çözüldü. Sevgilisi Hande Erçel ile ödül törenine katılan Hakan Sabancı, yakasındaki siyah gülü sorulunca muhabirlere sinirlenerek röportajı sonlandırıp bulunduğu ortamdan ayrılmıştı. Sabancı'nın yakasındaki gülün sorulmasına bu kadar sinirlenmesi merak uyandırdı. Hakan Sabancı'ya bu kadar kızdırılan yaka çiçeğinin gizem sırrı çözüldü.